Arkadaşlar selam. Biz Öykü ile bugün okuldan gelirken fileden çok güzel bir dondurma bulduk. Portakal şeklinde ilk defa görüyorum ve ilk defa siz de deneyeceğiz.
Bir şey söyleyeyim mi anne? İçinde doldurma olan portakal bu.
Evet, açalım mı?
Böyle.
Bu arada reklam değil, tamamen gördük ve aldık, denemek istiyoruz.
Anne sen önce benimkini açar mısın?
Hem de sizle.
Bunu aç. Bu benim olsun, tamam mı?
Bence bu senin olsun.
Hayır, bu benim.
Tamam, bu benim o zaman.
Tamam, bunu aç.
Tamam.
Hadi. Ay.
Portakalın içinde dondurma.
Açar mısın?
Ve birazcık pahalıydı.
Ay, ben açabilir miyim? Sen benimkini çok heyecanlısın.
Al bakalım. Önce kapağını aç.
Kapağını sonra açacağım.
Ay çok güzel görünüyor Öykü.
Evet, gel.
Hazır mısın? Arkadaşlar portakal şeklinde portakal kabuğu var ve portakalın içine koyulmuş bir dondurma ilk defa deneyeceğim. O yüzden çok merak ediyorum. Öykü dayanamadı, baktı bile. Nasıl tadı?
<laughs> E, bu ne gelmiş bu?
Ben de bakacağım. Ben de bakayım.
Bu nerede gelmiş? Ya, hmm.
Sevdin mi? Çok güzel. Kesinlikle bence deneyin arkadaşlar. Bay bay.